Avrupa ve Dünyadan Gelişmeler Avekon Haber Bülteni yirmi sekiz Kasım iki bin yirmi beş. Vatandaşlık başvuruları duraklama döneminde. Berlin İdare Mahkemesi'ne yılın ilk on ayında yaklaşık iki bin işlem yapmama davası açıldığı bildirildi. Bu sayı geçen yılın aynı dönemine göre yüzde yirmi kat artış anlamına geliyor. Gecikmelerin temel nedeninin başvurulardaki olağanüstü artış olduğu savunulsa da davalardaki artışın Berlin'e özgü olmadığı, ülke genelinde benzer bir eğilim görüldüğü ifade edildi. Son konsolosluk da kapandı. Rusya Dışişleri Bakanlığı, Polonya'nın Irkutsk şehrindeki son konsolosluğunun çalışmasına verilen izni mütekabiliyet gereği geri çekme kararı aldığını bildirdi. Açıklamada Gdansk'taki Rus konsolosluğunun anlamsız bir gerekçe ve düşmanca bir tavır nedeniyle kapatıldığı değerlendirmesi yer aldı. Fail istismar ettiği kadınların çetelesini tutmuş. Fransa'da Kültür Bakanlığı'ndan emekli bir kamu görevlisinin iş başvurusunda bulunan yüzlerce kadına idrar söktürücülü ilaç içirerek uzun yürüyüşlere çıkardığı, bazı kadınların bu sebeple fiziksel ve psikolojik olarak çok zor durumlarda kaldığı belirtildi. Failin bilgisayarında her bir olay için tarih, verilen doz, kadınların tepkisi ve idrar çıkış zamanı gibi bilgilerin kaydedildiği görülürken çeşitli fotoğraflara da rastlandı. İşgalin bir yüzü de mahkeme salonlarında. Sde Teiman hapishanesinde Filistinli bir tutsağa tecavüz görüntülerinin basına sızdırılmasına ilişkin görülen duruşmada arbede çıktı. Askerler hakkında işkence, sapkınlık, vücut bütünlüğünü bozma girişimi gibi suçlardan açılan davada işgal halkı mahkeme salonundaki Filistinli tutsaklara şiddet, yargıya ise baskı uygulamaya çalıştı. Arbede sonunda yargıç salonu boşalttı. İşgal halkının mahkeme yargıcına tepkisi sürüyor. Bu ve benzer videolar için sosyal medya hesaplarımızı takip edin.